Merhaba dostlar. Galatasaraylıysanız eğer sinirleriniz keman teli gibi gerilmiştir. Haklısınız. Terim'in aslanları Trabzonspor'u yense Galatasaray kükreyecek. Şampiyonluğa hallenecek. Yenemedi. 90+6'da attığı tek golle beraberliği kurtardı. Yazık ama bu kaçıncı hüsran? Terim komutasındaki Galatasaray kendi sahasında oynadığı 3. maçında da peş peşe 7 puan kaybetti. Terim resmen bitmiştir. Tükenmiştir. Hırsları, para kazanma arzusu tavan yapmıştır. Toplumu uyutma taktiği iflas etmiştir. Uyanın artık. Terim fiyaskonun karesi dedi. O kadar. Terim'in ben geçmişini, futbolculuğunu, Süper Lig'de 4 yıl üst üste şampiyonluğunu, UEFA Kupası'nı çok iyi biliyorum. Son ikisi için de kendisine çok çok teşekkürler ediyorum. Bugünkü performansı ise yetersizdir. Terim akıl tutulmasını yaşamamıştır. Galatasaray'ın kapısını dışarıdan kapatması gerekir. Yeter artık. Bir insan bu kadar başarısız gidişte asla geçmişine yaslanıp o koltuklarda oturmamalıdır. Başaramadım, ayrılıyorum demek de bir erdemdir. Göster bu erdemi Fatih Terim. Galatasaraylı'nın zekasıyla oynama. Vazgeç. Artık çok yıprandın. Lafların da seni özetliyor. Başladığın cümle ile bitirdiğin cümlede düşünce senkronun tutmuyor. Bahaneler üretirken saçmalıyorsun. Hep futbolcularını suçluyorsun. Ama senin yaptığın bir şey yok. Takım iyi oynamıyor diyorsun. Savunmamız kötüydü diyorsun. Sen ne iş yapıyorsun? Onları eğitecek olan, doğruyu gösterecek olan insan sen değil misin? Yine sarı kartı gördün. İşler kötü gitti mi ok gibi yaydan fırlıyorsun. Zararın Galatasaray'a oluyor. Bir zamanlar imparatordun. Şimdi çavuş bile değilsin. Maç sonrası rakiplerimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz diyorsun. Sen kazanamıyorsun ki rakiplerin kaybetse ne olur Terim? Dip yaptın dip. Fiyaskonun karesi oldun. Suçu başkana atma, attırtma. Başkan istifa edip gitse ne olur? Sen Florya'da olduğun sürece Galatasaray'ın yüzü gülmüyor. Hatırla bak. 2002'de Özhan Canaydın zamanında ikinci kez geldin. Kulübü 35 milyon dolar içeri attın aldığın futbolcularla. Almaguer, Sağar, Filipe, bunların bir tonu. Başaramadın. Daha sözleşmen bitmeden 2 sene içinde gönderildin. 2011'de tekrar geldin. Başkan Ünal Aysal seni yolladı. Ne yapsan tutunamıyorsun. Florya da seni tebliğ etti uzaklaştırıldığını. 2017'de dördüncü sefer yine geldin.
Bari bu sefer kovulmadan kendin git. Sakın ola ki formadaki 4 yıldızla payım var deme. Elbette var. Ama Galatasaray olmasa o yıldızlar da olmazdı. Galatasaray olmasa sen de olmazdın. Her şeyin önüne geçmeye kalkma. Dikkat et. Galatasaray'ın ağırlığını senin omuzların kaldırmaz. Bu ülkede şampiyonlukları toplayan 3 takım var. Lig kuralı da 60 sene olmuş. Böl 3'e 20 şampiyonluk eder. Galatasaray'da da 22 şampiyonluk var. Ne olmuş yani? Niye bütün her şeyi hamuduyla kendine topluyorsun? Kendini fasulye gibi nimetten sayıyorsun. Senin dışındaki hocalar da şampiyon olmuş. 60 senenin unutma 11 senesinde sen futbolcu olarak vardın Galatasaray'da. Tek şampiyonluk yüzü görmedi Galatasaray. Bu da hesaba kat. Öyle nalıncı keseri gibi her şeyi, her başarıyı kendine yontma. Seni imparator yapan futbolcularının emeğini çalma. Kazanamayınca onları suçlama. Kazanınca hepsini kendine pay çıkarma. Atladın artık. Kendini geliştirmedin. Üretemiyorsun. Ben ders almam, ders veririm dedin. Orada bittin. Ne kadar yine cezalıydın. Takımın sahada, sen tribündeydin. Kazanmayı unuttun. Hala ne martaval atıyorsun? Maç bitti. Sen oturduğun yerde kala kaldın. Arda'yla sohbete daldın. Galatasaraylı kahroldu. Kahroldu. Var git. Var git. Galatasaraylı'nın gönlünde UEFA kupalı imparator olarak kal. Orada hepimizin yüzünü güldürdün. Var bir kere daha güldür. Git artık. Anca maça geçebiliyoruz bakın. Ama bunları söylemeden de edemeyeceğim. Yeter artık. Kendi sahanda Trabzonspor'a yeniliyordun, kıl payı kurtuldun. 90+6'da yenilgiyi aştın. Yensen şampiyonluğa el uzatacaktın. Trabzonspor'u yolcu edecektin. Fenerbahçe ile aranda bir puan kalacaktı. Onu da altına çekebilecektin. Bugüne kadar hep umut dağıttın. Bir türlü dediğini yapamadın. Trabzonspor'un savunmacısı Edgar 27'de sarı gördü. Temkinli olması lazım değil mi? 76'da gitti golünü attı sana. Senin takımın ne yaptı? Sen ne yaptın kenardan? Bak şimdi ben anlatayım. Maç başladı. İkinci dakikada ilk şut Djaniny'den geldi. Arkasından dördüncü dakikada Bakasetas fişekledi. İkisini de Muslera kurtardı. Arkasından Nwakaeme şutladı. Bunların hepsi ilk 10 dakika içinde oldu. Sen ne yaptın? Takımın ne yaptı? Onlar ona gelecek, onu da anlatacağım. 25'te kornerden gelen topu Ekuban kafayla aşırdı. Arkada Nwakaeme geldi, kafaladı. Top yan direkten döndü.
Bakasetas neredeyse kornerden gol atıyordu. Onu da Muslera kurtardı. Ne anlatayım ki? Bunların hepsi ilk yarım saatte oldu. Kalede Muslera olmasa puanlarından da en az 6'sı olmazdı. Maç boyu Trabzonspor'a mahkum oynadı Galatasaray. Bunları gördün ama ne yaptın, ne yapabildin? Onları da söyleyeyim. Sahaya sürdüğün ilk 11'de neden geçen haftanın en başarılı oyuncularından biri olan Halil yoktu? Halil Dervişoğlu neredeydi? Oynatmadın. Babel'i koydun takıma. Neden maç başlarken Babel takıma tirad attı? Yani sana faydalı olan futbolcuları bu kadar yok saymak mümkün değil. Galatasaray'a gol lazımken neden 83'te bu sefer Babel'i çıkarttın da Ömer Bayram'ı koydun? Ömer mi gol atacak, Babel mi? Aynı dakikada Emre Kılınç'ı da çıkarttın, Arda'yı koydun. Yahu Arda'nın ısınması için yarım saat lazım o yaştaki adama. 10 dakikada ne yapacak Arda? 76'da Kerem'i neden çıkarttın da Oğulcan'ı aldın? Cinayeti marifet mi sandın? Çıkarttığın adam hat-trickçin. Aldığın Oğulcan taraftarı tahrikçin. Oğulcan maç eksiği olan müzmin yedek. Ne bekliyorsun ondan? 46'da Halil Dervişoğlu'nu oyuna aldın. Bak, geç uyandın. Kerem'le beraber çift golcü yarattın. Ama onlara asist yapacak Feghouli'yi kenara aldın. Bu ne mantıktır ya Rabbim? Yaptığın hiçbir değişikliğin mantığı yok, izahı yok, faydası yok. Sakın golü atan Emre Akbaba'yı oyuna aldım, gol attırdım deme. 54'te Fernandes sakatlanmasa Akbaba kenarda tüy dökerdi, tüy. Bu sene Galatasaray sezonu bu maçta noktaladı. Daha bir karış ileri gidemez. Dua edilsin ki geri de gitmez. Çünkü peşinden gelen de yok. Fenerbahçe'nin bay olduğu, Beşiktaş'ın 2 puan bıraktığı haftada sahanda kaybediyorsun ya. 2 puan kaybediyorsun. Artık lütfen sus, konuşma. Bak Abdullah Avcı'ya, sahanda sana kafa tutuyor. Çünkü dik duruyor ve net konuşuyor. Kızgın ve üzgünüm diyor. Sen hala maçtan sonra eveleyip geveliyorsun. Dik durmalıydık diyorsun. Sen iki büklümsün Terim. Aynaya bakmıyor musun? Eğer takımın dik durmuyorsa bunu dikleştirecek kim? Sensin. Başkan Mustafa Cengiz bakalım ne diyecek? Yağdı, gürledi, sustu. Gitti yönetimden birinin istifasını istedi. Florya'yı kaderine terk etti. İstese ya senin istifanı. Galatasaray'da herkes kendine oynuyor. Galatasaray'ı düşünen yok. Galatasaray'ın da sinirleri keman teli gibi gerildi. Tek çare. El ele tutuşup gidin bu platformdan. Yetti birader. Siz Galatasaray'ın tapulu malı mısınız? Hoşça kalınız ama kimsenin hoşça kalacağını zannetmiyorum.